Arkadaşlar merhaba. Kaktüsün Ev Var adlı YouTube kanalından hepinize merhabalar diliyorum. Önceki videolarımdan hatırlayacaksınız. elli T L'ye almış olduğum, hatta kırık saksısında mevcut olan bir kaktüsüm vardı ve çok güzeldi. Bunlardan size bahsetmiştim. Hafiften yaklaştıraraktan da çiçeğimi şöyle sizlere göstermek istiyorum. Kaktüsümüzün saksısını ben değiştirdim ama maalesef, e, yanlış sulama ve gerçekten ilgisizlik çiçeğimi neredeyse öldürdü diyebilirim. Evet, hafiften köklerimiz var ama çok yanlış bir bakım. Bir de şununla da kaynaklı, hiç bu şekilde kaktüs türüm olmamıştı. Yani yılan türü kaktüs çok fazla bakmadığım için yanlış bakım yolları, sulama yöntemleri vesaire gibi, e, sebeplerden kaynaklı neredeyse dediğim gibi çiçeğimi ben kaybediyorum. Bunu tekrardan şöyle kısadan bir toparlayacağım. Ve sonrasında ne yapacağım? Kaktüsümü artık ciddi şekilde ne yaptım ben? Bununla ilgili bilgi sahibi de oldum. Şöyle toprağımızı karıştırmak istiyorum. Toprağı çok susuzdu. Şu an görmüş olduğunuz gibi altlardan, daha doğrusu saksının altından ben suladım. Bir sonraki aşamalarda sizlere tekrar göstereceğim. Hafiften de kuru toprakla da karıştırmak istiyorum. Şöyle birbirine bir harmanlayayım. Ve çiçeğimi nasıl fideleyeceğim biliyor musunuz? Bunlar hiçbir şekilde dikey değil, tamamıyla toprağa yatay bırakacağım. Ve bu şekilde büyümesini ve kök salmasını hedefliyorum. Böyle büyümesini sağlayacağım. Evet, bu kez yine üzücü bir tablo ile karşınızdayım ama hiçbir şeyde tecrübe edinmeden, maalesef yaşanılmadan bilinmiyor. Bir kez daha anladım, bunu bir kez daha öğrendim ve bu edinmiş olduğum tecrübemi de sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Görmüş olduğunuz gibi saksıma kaktüslerimi, yılan türü kaktüslerimi yatay bir şekilde koydum. Üzerlerinde şöyle toprakla doldurduktan sonra askı aparatım var. Bunları da hemen şöyle takayım. Dediğim gibi ne yapacağım? Çiçeğimi bu kez alttan sulama yöntemiyle sulayacağım bundan sonraki aşamalarda. Sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Kaktüsün Evi Var adlı YouTube kanalını takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi de unutmayın lütfen. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.